Ben anlıyorum sorunuzu. Ee, benim geleceğim hakkında ee, bunu ya, yarınki oyunla ilgili konuşalım. Yarınki oyun hakkında ekibimiz gerçekten yüksek konsantrasyona sahip. Ee, gerçekten hazır. Ee, e, buraya gelene kadar, bugüne gelene kadar e, sürekli çalıştık. E, elimizden gelenin hepsini e, yaptık. Tabii. E, istediğimiz e, Dünya Kupası'na katılabilmek. E, şu anda sadece Türkiye'ye odaklandık. İki tane yarınki bizim için bir final şeklinde olacak. E, son oyunda kaybetmemize rağmen, son oyunda gerekeni verememize rağmen, e, yani geçenki oyunu kaybetmemiz de negatif bir faktör e, değil ama bugün için tamamıyla pozitif düşünüyoruz. Bugün ve yarın için. E, Ruben Dias, Ruben Neves benim için hiçbirisi fark etmez. Çağırdığım bütün futbolcuların hepsi gerçekten tecrübeye sahip. Ee, e, onların hepsi ellerinden geleni yapacaklar ve yarın bütün futbolcularımın on bir milyon için oynayacaklarını e, biliyorum. Onun için e, verebileceğimizin en iyisini vereceğiz. E, futbolcuların e, güvensizlik konusunda bir sıkıntısı yok. E, şimdiye kadar milli takım için ne kadar yardımcı oldularsa da yarın da aynı şekilde yardımcı olacaklar. Futbolcular seçecek yani. Zayıf taraf, şey taraf, katı tarafını futbolcular belirleyecek. İngiltere, Fransa, İtalya gibi birçok ülkede oynayan futbolcuları var. Portekiz, Türk futbolu da gerçekten harika bir yere sahip. Çok kaliteliler, çok yaratıcılar, çok gerçekten agresif bir yapıya sahip. Onlar da kalplerinden oynuyorlar gerçekten bu buraya kadar. Doğal olarak onlar da kendi ülkeleri için, kendi halkları için, kendi aileleri için oynayacaklar. Önemli olan oyun. Yani ırkı, dili, dini önemli değil.
Biz de onlar gibi e, güçlü olmalıyız, dayanıklı olmalıyız, e, yetenekli olmalıyız. E, elimizden gelenin hepsini yapmalıyız. Bu arada e, Türkiye e, hakkında konuşsam gerçekten e, çok iyi futbolcuları var. Gerçekten e, sonucu belirlemeye e, e, yönelik oyuncuları var. E, onlar da e, çeşitli karakterlere sahip ve e, çok değerli e, futbolcu. Futbolcu. Yarınki oyun e, büyük ihtimalle git gel, git gel, git gel, git gel şeklinde olacak. E, eminim e, e, bazı karakterler bizim için pozitif, bazıları e, negatif olabilir. E, eminim ki e, Ejderha Stadında yarın onlar da ellerinden geleni yapacaklar. Bak, ufak tefek e, şüphelerim var. Ama oyuna kadar yirmi dört saat var oyunun oynanmasına. E, e, hala birkaç şeyler değişebilir diye düşünüyorum kafamdaki on birde. Özellikle Sırbistan maçında neden kaybettik diyor. E, iki tarafında hünerleri iyiydi. E, fakat kötü oynadık. Eğer keşke iyi oynayabilseydik, e, eminim şu anda e, burada değil. Burada olmayacaktık. E, ama e, daha önce de söylediğim gibi yani sürekli geriye dönüp aynı şeyleri konuşmanın bir anlamı yok. E, bundan sonra yarınki oyunu e, düşüneceğiz. Yarınki oyunda e, maksimum kalitemizi gösterip e, e, maksimum, maksimum verip e, yeneceğiz. Daha önce de iki bin on altıda Fransa'yı kazandık. E, daha önce söylediğim gibi yarın yeniden bir final oynayacağız. Bu on bir milyon için e, inşallah yarın Portekizlere büyük bir e, mutluluk yaşatacağımızı düşünüyoruz. Evet, e, basın toplantımız bitti. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.